Yıl iki bin kırk. Dünya kontrolsüz enerji tüketiminin ve fosil yakıtlara olan bağımlılığın bedelini ağır ödüyordu. Şehrin üzerinde kara bir duman tabakası asılı kalmıştı. İnsanlar maskelerle dolaşıyordu. Gökyüzünü kömür santrallerinden yükselen dumanlar kaplamıştı. Trafikte sıkışan araçlar havayı daha da kirletiyordu. Grafikler bu kirliliğin insan sağlığı üzerindeki yıkıcı etkilerini gün yüzüne çıkartıyordu. Solunum ve kalp hastalıkları hızla artmış durumdaydı. Gelecek karanlık bir tablo çiziyordu. Peki ya bir umut ışığı? Temiz, sürdürülebilir bir enerji kaynağına ulaşmanın bir yolu var mıydı? İşte bu umudun adı hidrojen. Evrenin kütlesinin yaklaşık yüzde yetmiş beşini oluşturan hidrojen geleceğin enerji kaynağı olabilir miydi? Profesör Ada bu sorunun cevabını bulabilmek için hocası Profesör Kara'nın bir zamanlar çalıştığı laboratuvara adımını attı. Burası son teknolojiyle donatılmış bir laboratuvardı. Ada dikkatle etrafı inceliyordu. Raflardaki cihazlar, masaların üzerindeki deney tüpleri hepsi özenle yerleştirilmişti. Adanın bakışları masanın üzerindeki eski, deri ciltli bir kitaba takıldı. Kitap zamanın izlerini taşıyordu. Ada merakla kitabın kapağını açtı ve sayfalarını karıştırmaya başladı. Sayfalarda el yazısıyla yazılmış formüller, şemalar ve notlar vardı. Sayfalar arasında ilerlerken kitabın arasından katlanmış, eski ve sararmış bir kağıt yere düştü. Ada şaşkınlıkla eğilip kağıdı aldı ve dikkatlice açtı. Kağıtta Profesör Kara'nın el yazısıyla yazılmış bir not vardı. Sevgili meslektaşım, eğer bu notu okuyorsan umut hala var demektir. Demek ki sen de hidrojenin dünyamızı kurtarabileceğine inanıyorsun. Bu çalışmaların bizim dünyamıza karşı olan sorumluluğumuzun bir parçası olduğunu unutma. Bilim yolculuğu zorlu bir süreç. Asla pes etme. Yolun açık olsun. Ada, notu okurken bilimin sadece bilgi üretmekten ibaret olmadığını, aynı zamanda bir sorumluluk ve özveri gerektirdiğini bir kez daha anladı. Profesör Kara'nın yarım kalan hayalini gerçekleştirmek artık onun en büyük hedefiydi. Gözlerinde kararlılık ışığı parladı. Ada, Profesör Kara'nın defterini saygıyla incelemeye koyuldu. Sayfalarda onu şaşırtan ve heyecanlandıran bilgiler vardı. Karmaşık kimyasal formüller, deney sonuçları, başarısızlıkla sonuçlanmış denemeler. Ada bir yandan sayfaları çevirirken bir yandan da notlar alıyor, kendi defterine çizimler yapıyordu. Defteri incelerken birden gözleri parladı. Kendi defterine hızlıca bir şeyler karaladı. Yüzünde yeni bir fikir bulmanın heyecanı vardı. Profesör Ada artık durmaksızın çalışıyordu. Bilgisayar ekranındaki tepkime denklemi, hidrojen ve oksijen moleküllerinin yanma reaksiyonu sonucu su buharı oluşumunu açıkça gösteriyordu. Ada, deney sonuçlarını not alıyor, grafikler çiziyordu.
Günler süren yoğun çalışmanın ardından Ada bir an için umutsuzluğa kapıldı. Son denemeleri de başarısız olmuştu. Yorgun gözlerle laboratuvara bakındı, boş deney tüplerine, karalanmış kağıtlara. Ada'nın pes etmeye niyeti yoktu. Profesör Kara'nın notunu hatırladı, derin bir nefes aldı ve çalışmalarına devam etti. Ve sonunda aylar süren yorucu çalışmaların ardından Ada başarıya ulaşmıştı. Geliştirdiği yeni çözelti, hidrojen enerjisini daha verimli, güvenilir bir şekilde depolanabilir ve ulaşılabilir hale getiriyordu. Bu başarı sadece adanın değil, tüm insanlığın geleceği için bir umut ışığıydı. Profesör Ada çalışmalarını dünyanın dört bir yanından gelen bilim insanlarına sunmak üzere uluslararası bir enerji konferansındaydı. Büyük ekranda çalışmalarını ve elde ettiği verileri gösterirken salondaki insanlar Ada'yı dikkatle dinliyor, ara ara konferans salonu alkış sesleriyle yankılanıyordu. Gazete manşetleri ekranda beliriyordu. Hidrojen devrimi başladı. Genç bilim insanından büyük buluş. Fosil yakıtlara veda mı? Profesör Ada'nın başarısı sadece bir bilimsel ilerleme değil, aynı zamanda insanlık için bir umut ışığıydı. Artık biliyoruz ki hidrojen enerjisiyle dünyamızı daha yaşanabilir, daha temiz ve daha sağlıklı bir yer haline getirmek mümkün. Bu hikaye bize bilimin aydınlık yolunda yürürken doğaya karşı sorumluluk hissetmenin ve gelecek nesiller için çalışmanın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Unutma, geleceğin enerjisi senin elinde. Merak et, araştır, öğren ve dünyayı değiştir.